Yeni bir videoyla karşınızdayız. Haftanın mesajı. Haydi bismillah. Haftanın mesajında 20 haftayı geride bıraktık. 20 hafta boyunca fanusumuzdan bir hayli vecize eksilttik ve şimdi sezon finaline geldik. Bu hafta haftanın mesajına biraz ara vereceğiz. Hem önümüzde bizim bir Ramazan var. Çınaraltı ailesinin şimdiden Ramazan'ını tebrik ediyorum. İnşallah Cenab-ı Hak istifadeli, böyle nur dolu, şevkten çıldıracağımız bir Ramazan nasip etsin bize. Dolu dolu geçirelim inşallah. Sadece yatarak geçirmeyelim. Sadece midemize oruç tutturmayalım inşallah. Biz de Ramazan boyunca zaten çok güzel videolar yayınlayacağız. İnşallah her gün YouTube sayfamızı takip edin. Güzel videolarımızı izleyerek gününüzü daha istifadeli geçirmeye çalışırsınız. Şimdi hemen hızlıca fanusumuzu alalım. Sezon finalini bakalım hangi vecizeyle yapacağız. Bunu görelim. Şöyle bir karıştıralım. Görüyorsunuz zaten çok az vecize kaldı. Acaba hangileri var? Şöyle şunu seçelim bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, çok güzel bir vecize geldi. Bununla sezon finali yapılır. Her söylediğin doğru olmalı fakat her doğru her yerde söylenmez. Yani konuştuğumuz zaman her zaman doğru söylemeliyiz. Her zaman sıdk üzerine yaşamalıyız. Çünkü bir Müslümanın en önemli vazifelerinden birisi sözüne yalan karıştırmamasıdır. Belki işlediğimiz başka günahlar bizim şahsi hayatımızı ilgilendirebilir. Buna yönelik Cenab-ı Hakk'a karşı tövbe ederiz ve bunun affı için elimizden geldiği kadar çabalarız. Ama eğer biz yalan söylersek bu sadece bizim şahsi hayatımızı ilgilendirmiyor. Bu büsbütün bir Müslümanlık ailesini ilgilendiriyor. Müslümanlığa karşı bir vazifemiz. İslam kimliğine karşı bir vazifemiz. Biz yalan söylersek eğer İslam kimliğine zarar vermiş oluruz. O yüzden toplumumuzda bugün en önemli yaralardan birisi maalesef yalanın hayatımızda hayat bulup dirilmesidir. Bediüzzaman'ın ifadesiyle maalesef hayatımızdaki en büyük eksiklik doğruluğun, yani sıdkın ölmesidir. Öyleyse doğruluğu, sıdkı tekrar yaşatmak ve tekrar diriltmek Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a layık ümmet olma yolunda en önemli göstereceğimiz çabalardan bir tanesi. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın en başta bilinen sıfatlarından birisi, toplumda en tanınan, en bilinen özelliği el emin olması, yani her zaman sözünde dürüst olmasıdır. Evet, söylediğimiz her zaman doğru olmalı ama doğrudur diye de her zaman her doğru sözü her yerde söylemek doğru değildir. Mesela bir insanın bir engeli varsa ve bundan dolayı aşamadığı bir utancı varsa, bunun hakikat veçesini göremiyor da sosyal açıdan kendisini kötü ve yalnız hissediyorsa, bunu dile getirmek, bu kişinin mesela topal olduğunu söylemek, evet doğru bir sözdür ama bu sözü orada söylemek doğru değildir. Veya başka bir yönden bakalım. Rıza gözü kusur görmez. Rıza gözüyle bakan bir insan, mesela bir göz hatırına çok gözler sevilir diyen bir insan, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gözü hatırına bütün ümmetini sever ve ona muhabbet besler. Fakat biz rıza gözüyle bakmayıp da bir kusur görecek olursak Bu doğru bile olsa bunu ifade etmemiz doğru olmayabilir. Çünkü bizim düşük nazarımız veya yanlış değerlendirme şeklimiz belki insanları kırıcı bir şekilde dönüşür ve nasihat verirken aksül amel olur. Yani ters teper. Yani bir kaş yapayım derken bir gözü çıkarma ihtimalimiz var. Evet, Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri Uhuvvet Risalesi'nde çok güzel mesajlar veriyor. Dolu dolu sürekli okunması gereken bir eser. Veya İhlas Risalesi'nde çok mükemmel düsturlar var. Müslümanların ilişkilerini düzenleyen Kur'an prensiplerini bizimle paylaşıyor. Bunların içinde en önemlilerinden bir tanesi bu. Evet, Müslüman kardeşinin kusurunu görmeyerek yek diğerinin ayıbına karşı gözünü yumması gerekir. Kesinlikle kusur örten bir vaziyet almamız gerekir. Olmayan kusurları ifşa eder bir pozisyondan Allah'a sığınmamız gerekir. Eğer biz bu dünyada bir Müslümanın kusurunu örtersek Allah mahşer günü bizim kusurlarımızı örtecektir. Bu şuurla yaşarsak evet, biz her zaman Müslümanların kusurunu örterek her zaman onların ıslahını çalışmış oluruz. Zaten eğer adavet duygumuz varsa o duyguya karşı adavet etmemiz gerekir. Çünkü dışarıda zaten İslam'ın aleyhinde çalışan, İslam'ı bozmaya çalışan kafir olsun veya fasık olsun çok fazla var. Eğer illa düşmanlık etmek istiyorsan onlara düşmanlık et. Müslümana karşı düşmanlık etmen dönüp kalenin içindeki kendi askerine ateş etmen demektir. Allah bize İttihad-ı İslam şuuru versin ve bu İttihad-ı İslam'a götüren bu vecize gibi çok önemli vecizeleri hayatımıza sokmayı nasip etsin. Bu hikmet dersini almayı nasip etsin. Her söylediğimiz doğru olmalı fakat her doğru her yerde söylenmez. Cenab-ı Hak konuştuğumuz her adımda Kur'an'ın istediği şekilde rızasına uygun bir şekilde adım atarak ağzımızdan çıkan sözlerin İttihad-ı İslam'ı hazırlayan şeyler olmasını nasip etsin. Allah'a emanet olun. Yeni sezonda görüşmek dileğiyle. Dünya madem fanidir, değmiyor alakayı kalbe.